Bilgi, Anlam, Hakikat ve Sorumluluk. Kanal İstanbul bir sınavdır. Bugün doğanın tadını çıkarabiliyorsak, yarın da onu yaşayabilelim diye korumak zorundayız. Biliyoruz, Kanal İstanbul'un doğayı ve İstanbul'u tehdit ettiğini biliyoruz. Anlıyoruz. Bu sadece bir proje değil, bir varoluş sınavı. Hakikat açık. Bilim doğanın yok olacağını söylüyor. Doğa bir kez kaybedilirse bir daha geri getirilemez. Bilgi bizi uyandırır, anlam bizi duygulandırır, hakikat bizi harekete geçirir. Bilgi, anlam ve hakikat birleştiğinde sorumluluk doğar. Şimdi düşünme ve harekete geçme zamanıdır. Geleceğimiz için, doğa için, İstanbul için. Tam yazı için link açıklamada. Paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.